Burak, bu proje için nasıl bir karton bulacağız ya?
Vallahi bilmiyorum ya. Her yere gittik. Marketleri dolaştık. Kimse bize vermiyor karton ya. Samet, Samet!
Aa, karton buldu.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Aa! Hadi alalım. Gidelim. İşte bu. Allah'tan başka şey isteseydik.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Acaba karton bulmuşlar mıdır Okan?
Aa, bulmuşlar.
İslam, kartonu bulduk. Artık şimdi projeyi yapmaya başlayabiliriz.
Hadi.
Biz arkadaşlar. Okan'cığım,
Okan'ın yanına gidiyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Selçuk Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu Havacılık Yönetimi öğrencileri olarak Sevimli Patiler projesine başlamış bulunmaktayız. Bugün ekip ilk olarak kendini tanıtacak. Ben Mehmet Burak Akkoyun.
Okan Esmer.
Ben Abdulsamet Ergün. Böyle bir projede bulunmaktan onur duyuyorum.
Ben İslam Akyol. Hadi başlayalım.
Neden bu proje?
İnsanların yaşama ve korunma hakları olduğu gibi sevimli dostlarımızın da yaşama ve korunma hakları vardır. Bu sevimli dostlarımızın soğuk ve tehlikeli ortamlardan korunması için yetersiz olan bu barınakları proje kapsamında elimizden geldiğince barınak sayısını arttırmaya çalıştık. Böylelikle sevimli dostlarımız artık eskisinden daha güvenli olacak.
Yuva yapım malzemeleri için ilk önce şöyle bir metre lazım. Böyle bir metre lazım. Ardından makas lazım. Ardından falçata lazım. Çünkü bu karton kesimde çok yardımcı oluyor. Makas kesemiyor. Ondan sonra büyük boy bir çöp poşeti lazım ki bunlar yağmurda olsun, karda olsun, soğukta olsun yuvaları korusun ve hayvanlarımız daha iyi alanlarda barınabilsinler. Son olarak da bant lazım, koli bandı. Çift taraflı bant da lazım da o şu an yok ama. <laughs> İşte karton lazım bu şekilde.
İlk olarak yuvamızın kapı açma işlemini yapıyoruz. Çatı için ilk olarak kartonumuzun bu tarafını üçgen biçimine getiriyoruz. Başka bir kartondan şu şekilde iki parça kesiyoruz.
Yaptığımız şu parçayı evimizin üstüne yerleştiriyoruz. Yapıştırma işleminden sonra çatı işlemimiz tamamlanmıştır. Çatıyı yerleştirdikten sonra son olarak yuvamızın görüntüsü bu şekilde. Bu işlemden sonra ambalajlama işlemine geçeceğiz. Şimdi sıra ambalajlamada. Ambalajlama işleminden sonra yuvamızın son hali. Arkadaşlar, size hayvan hakları ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Hayvan hakları, hayvanların kendilerine ait bir özelliğe sahip olduğu, acıdan kaçınma gibi temel çıkarlarının tıpkı insanların çıkarlarının korunduğu gibi koruması gerektiğini savunan bir fikirdir. Bu düşünceyle hayvanların insanların ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir eşya olmadığı, kendi arzuları ve ihtiyaçlarının olduğu bir bireyler olarak muamele görmeleri gerektiğini savunur. Onlar kendi haklarını savunamazlar. Biz onların haklarını bilelim ve elimizden geldiğince onların haklarını savunmamız gerektiğini unutmayalım. Teşekkürler.
Yuva yapım işlemimizi tamamladık. Şimdi sıra dağıtımda. Hadi başlayalım.
Sokak hayvanlarımız için bir kap su ve mama bırakmayı unutmayalım.
Yuvaları yerleştirirken nelere dikkat ettiniz?
Hayvan sayısının fazla olduğu bölgeleri öncelikle belirledik. Daha sonra insanlar adına farkındalık oluşturulsun diye gerekli noktalara kulübeleri yerleştirdik. Böylelikle yuvaları gören insanlarda bir kap su ve mama bırakma ihtiyacı oluşabilir. Dikkat ettiğimiz noktalar bu oldu.
Bu ekiple beraber bu projede yer almak nasıl bir duygu?
Bu ekiple beraber çalışmak gerçekten çok güzel bir duyguydu. Çünkü İslam arkadaşımıza bakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkada çok aktif ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Okan da gördüğünüz gibi çok yardımcı, çok efendi bir kardeşimiz. Onu çok seviyoruz. Burak'ı söylemeye, anlatmaya gerek yok zaten. Onu herkes biliyor. Bizim liderimiz. Ben de işte elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Aynı şekilde Samet Ergün için de her türlü işimizi planlayan, düzenleyen kişi olarak ona da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Umarım bu yaptığımız yuvalar hayvanlarımızı soğuklardan korur, tehlikelerden korur. Biz de bir nebze onlara yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Dolayısıyla böyle projede olmaktan çok gurur duyuyorum. Bizi izleyen dostlarımıza, arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum bizi izledikleri için.
Sevimli Patiler projesinin sonuna geldik. Yaptığımız yuvaları konumlarına yerleştirdik. Bu projede emeği geçen tüm arkadaşlarıma, kolileri bize sağlayan kurumlara ve bizi izleyen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda bu videoyu çeken Mehmet ablaya da teşekkürlerimizi sunuyoruz. Teşekkürler.